Merhaba neşeli kuşlar. Bugün yine birlikte bir deney yapacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri her geçen gün daha çok özlüyorum ben ve hepinizi öpmek istiyorum. Az kaldı, yakında görüşeceğiz. Ama ondan önce böyle görüntülü görüşmeler yapabiliriz. Birbirlerimize videolar atabiliriz. Sizin videolarınızı görünce ben çok mutlu oluyorum. Anlaştık mı? Bugün deney yapacağız. Deneyimizin adı kıpırdayan mısır taneleri. Deneyimizde bana bugün Nil yardımcı olacak. Çünkü çekecek başka kimsemiz yok. Nil, kamerayı alayım mı ben senden? Evet. Merhaba Nil.
Merhaba.
Bugün ne deneyi yapacağız?
Mısır,
Mısır, oynayan mısırlar yapacağız değil mi? Dans eden mısırlar. Deneyimiz için neler lazım bize anlatır mısın?
sirke, karbonat, su ve mısır taneleri ve bir de kaşık.
Sirke, karbonat, su ve mısır. Tamam. Başlayalım mı deneyimize? O zaman karbonatımızı suyumuzun içine koyar mısın?
Tamam. Açayım.
Karbonat. O sirke.
Karbonat.
Hepsini dök bardağın içine. Öyle koyabilirsin. Dök.
Hepsini.
Hepsini. Tam bir kaşık var içinde. Şimdi kaşıkla karıştır bakalım. Erit o karbonatları. Biraz güç istiyor galiba değil mi? Arkadaşları dikkatli bir şekilde karıştırsınlar senin gibi. Karıştı mı?
Daha karışmadı.
Tamam. Tamam, şimdi o biraz erir. Sen kaşığı koy kenara. Bize bahset bakalım, tatilde neler yapıyorsun? Etkinlik yapıyor musun?
Evet.
Mesela ne yapıyorsun?
Yapboz.
Yapboz. Arkadaşların da yapboz yapsınlar değil mi?
Aha.
Başka? Yardım ediyor musun annene?
Aha.
Neler yapabilir arkadaşların? Onları anlat bakalım.
Yapboz sonra resim.
Evet, annelerine nasıl yardımcı olabilirler?
Sonra yardım ederek.
Mesela masayı kurmaya yardım edebilirler. Yataklarını toplayabilirler. Odalarını toplayabilirler değil mi? Sen yapıyor musun bunları?
Hı.
Sen de biraz daha yapman gerekiyor sanırım.
Evet.
<laughs> Şimdi bekledik yeteri kadar.
Tamam.
Şimdi mısır tanelerinden bardağımıza koymanı istiyorum birazcık.
Tamam.
Aç kapağını.
Kaşıkla mı?
Yo, birkaç tane böyle oraya dökebilirsin.
Tamam.
Ben yeter derim sana.
Dök dök. Yeter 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 yeter, tamam. Şimdi de sirkemizi koyacağız. Dök bakalım sirkemizden.
Hepsini mi?
Sen biraz dök, ben dur diyeceğim sana. Dök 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 dök. Sıktır sıktır, çok aksın. Bardağımız neredeyse dolacak. Tamam. Dur bakayım. Evet. Mısırların dans etmeye başladı galiba Nil, değil mi?
Hı hı.
Eğil sen de incele onları.
Birileri aşağıya gidiyor. Bazıları da yukarıya.
Evet. Neden öyle oluyor acaba?
Biraz daha dökmemiz gerek galiba.
Bence hiç gerek yok. Çok güzel dans ediyorlar şu anda.
Ama altta kalan.
Altta kalanlar da çıkıyor. Bak altta kalanlar da baloncuklara tutunuyor, yukarı çıkıyor. Yukarıda baloncukları patlıyor, yerine tekrar düşüyorlar. Gördün mü? Karbonat ve sirke tepkimeye girdi şu anda. Ortaya gaz çıktı. O gazlar da gördüğünüz baloncuklar. Mısırlar o baloncuklara tutunarak dans ediyorlar. Çok eğlenceli değil mi?
Ben de zıplayayım mı?
Sen de zıpla bence, mısırlar gibi dans edebilirsin.
<laughs>
Evet, mısırlarımız çok güzel dans ediyorlar. Sizden de videolar, fotoğraflar bekliyorum çocuklar. Siz de mısırlarınızı böyle eğlenceli dans ettirin. Sonra da Nil gibi zıplayın. Zıplayın. Hoşçakalın.